Herkese merhabalar. Kamu İlan YouTube sayfasına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere en güncel kamu iş ilanlarını paylaşmaya özen gösteriyoruz. Bugün dokuz yüz adet sözleşmeli personel ilanı yayınlandı. İsterseniz hızlıca hemen ilanımıza geçelim. Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü sözleşmeli personel alım ilanını yayınladı dedik. Sözleşmeli personel alımı gerçekleştirilecek. Burada önemli bir konu K P S S B, K P S S Bolu grubu puan sıralaması esas alınmak suretiyle personel alımı yapılacak. Başvuru şekli ve süresi ise şu şekilde. Başvurular on dokuz sıfır üç iki bin yirmi beş tarihinden yirmi sekiz sıfır üç iki bin yirmi beş tarihi saat gece on ikiye kadar E-Devlet üzerinden Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü Kariyer Kapısı, Kamu İşe Alım veya Kariyer Kapısı, İşe Alım Kariyer Kapısı nokta cibuko nokta gov nokta tr üzerinden yapılacaktır demiş. Önemli bir dipnot geçmiş. Şahsen kargo ya da posta yoluyla yapılan başvurular kabul edilmeyecektir denmiş. Başvuru esasında adayların kimlik bilgileri, K P S S puanı, eğitimi, adli sicil kaydı, erkek adayların askerlik bilgisi E-Devlet üzerinden ilgili kurumların web servisleri aracılığı ile temin edileceğinden bu aşamada adaylardan herhangi bir belge istenilmeyecektir demiş. Yani hepsi E-Devlet üzerinden e, çekilecek. Yurt, yurt içindeki veya yurt dışındaki öğretim kurumlarından mezun olup bu ilanda aranan öğrenim durumuna ilişkin denkliği olan adaylık adayların denklik gösteri belgelerini P D F ya da JPEG formatında sisteme yüklemeleri gerekmektedir denmiş. Adaylar ilanda belirtilen ünvanlardan yalnızca ve yalnızca birine müracaat edebiliyor. Yani sadece bir bölüme müracaat edebiliyorsunuz. Bu da önemli bir dipnot. Başvuruların değerlendirmesi ve atama. Adayların K P S S B grubu puanı ve tercihleri doğrultusunda en yüksek puan alan adaydan başlanarak, yani bu da önemli, en yüksek, en yüksek puan alan adaydan başlanarak sıraya konulmak suretiyle yerleştirme işlemi gerçekleştirebilecek olup asil olarak atanmaya hak kazanan aday sayısının iki katı kadar yedek, yedek aday belirlenecektir denmiş. Yedek listesinde yer almak daha sonraki personel alımları için herhangi bir hak teşkil etmeyecektir notunu da yanına düşürmüş. Puan sıralaması sonucunda puanların eşit olması halinde. Şimdi birçok insan e, videolarım altında yorumlarda geliyor. Birçok insan bunu soruyor. Nasıl süreç nasıl ilerliyor diye. Burada da yine e, bu soru işaretlerine cevap vermişler. Puan sıralaması sonucunda puanların eşit olması halinde doğum tarihi önce olan adaya, doğum tarihi de aynı olması halinde mezuniyet tarihi önce olan adaya öncelik tanınacaktır denmiş. Yapılacak olan güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması olumsuz neticelenen, gerçeğe aykırı beyanda bulunduğu veya belge verdiği sonradan tespit edilen adayların müracaatları kabul edilmeyecektir denmiş. Adaya atanmaya hak kazanıp süresi içerisinde başvurmayan, Başvuru reddedilen, feragat eden, ataması iptal edilen veya göreve başladıktan sonra herhangi bir nedenle kurumdan ayrılanların yerine yedek olarak belirlenen adaylardan atanması gerçekleştirilecektir. Pozisyonlarda ve adaylardan aranan nitelikler. Genel şartlarımız ise hızlıca önemli olanları buraya e, ekledim. E, bu ilan sayfasını da yorumlarda başa sabitleyeceğim. Oradan da detayları hızlıca ulaşabileceksiniz. Bunu lütfen unutmayınız. Başvuru yapılacak ünvan ile aynı ünvanda kamu kurum ve kuruluşlarında sözleşmeli olarak çalışmıyor olmanız gerekmekte. Adaylar ilan edilen pozisyonlarda sadece bir ünvana başvuru yapabileceklerdir. Bu da önemli bir konu. Bu da şu an bu ilanda benim çok dikkatimi çeken bir konu. Bunu e, tırnak içerisinde hususi olarak lütfen dikkatlice dinlemenizi istiyorum. Bu kapsamda istihdam edilen sözleşmeli personelden aynı kurumda üç yıllık çalışma süresini tamamlayanlar bu sürenin bitiminde itibaren otuz gün içinde talepte bulunmaları halinde bulundukları yerde aynı ünvanla memur kadrolarına atanırlar. Aynı ünvanla memur kadrolarına atanabiliyorsunuz üç yılı doldurduktan sonra. Bu çok önemli bir dipnot. Bu ilanın e, bence en önemli şeylerinden bir tanesi. Bulundukları pozisyon ünvanı ile aynı ünvanlar memur kadrosu bulunmayanların atanacağı kadrolar pozisyon e, Cumhurbaşkanı'nca belirlenmiş. Bu personel can güvenliği ve sağlık sebepleri hariç olmak üzere üç yıl süresi üç yıl süreyle başka bir yere atanamıyor. üç yıl boyunca sabit bir yerde kalıyorsunuz. Önemli. Memur kadrolarına atananlar aynı yerde en az bir yıl daha görev yapar. Hükmü nedeniyle dört yıl süreyle başka bir yere atanma talebinde bulunamayacaktır denmiş. Yani dört yıl boyunca başka bir ile ilçeye atanma isteyemiyorsunuz. Alım yapılacak pozisyonlar ve adaylarda aranan özellikler ise şu şekilde: sözleşmeli avukat merkezden üç kişi alınacak, yetmiş puan ve üzeri K P S S B grubu P üçten P üç. Sözleşmeli bilgisayar mühendisi alınacak on bir adet yetmiş puan ve üzeri K P S S iki bin yirmi dörtten yine B grubu. Grubumuz ise P üç. Sözleşmeli makine mühendisi merkeze alınacak iki adet yetmiş puan ve üzeri iki bin yirmi dört K P S S B'den. Grubumuz ise P üç. Sözleşmeli inşaat mühendisi alınacak iki kişi yetmiş puan ve üzeri K P S S iki bin yirmi dört B'den. Grubumuz ise P üç. Sözleşmeli elektrik teknikeri bir adet yetmiş puan ve üzeri yine K P S S P üçten.
alım gerçekleştirilecek. Sözleşmeli avukat taşra, burada önemli olan konu taşralarda personel sayısı on altı, yetmiş puan ve üzeri yine iki bin yirmi dört K P S S B grubundan, grubumuz ise P üç. Sözleşmeli mühendis yine taşra, önemli olan konu. Sözleşmeli mühendis en fazla alım gerçekleştirilecek bölümlerden bir tanesi. Sözleşmeli mühendis taşra üç yüz elli adet alınacak. yetmiş puan ve üzeri iki bin yirmi dört K P S S B'den, grubum ise P üç. Yine sözleşmeli tekniker taşra alınacak üç yüz doksan adet, yetmiş puan ve üzeri iki bin yirmi dört K P S S B, grubumuz yine P doksan üç. Bu sefer grubumuz farklı, unutmayalım. Grup P doksan üç. Yine sözleşmeli tekniker alınacak kırk beş adet taşradan yetmiş puan ve üzeri iki bin yirmi dört K P S S B grubu. Grubumuz ise P doksan üç. Sözleşmeli büro personeli yine taşra alınacak seksen adet yetmiş puan ve üzeri iki bin yirmi dört K P S S B'den, grubumuz ise P üç. Yine burada, e, hangi, e, il ne kadar alım yapılacak, merkezi atamada kaç kişi yapılacak tarzında, e, tablo tablo liste liste paylaşılmış. Bu listelerin hepsini size tabi burada vaktinizi harcamak istemiyorum. Yorumlarda başa sabitlediğim ilan linkinden bu hangi iller ne kadar, hangi taşra bölgesi ne kadar, e, alım yapılacak hızlıca oradan kontrol edebilirsiniz. Umarım herkes için hayırlısı olması temennisini diliyorum. Bir sonraki güncel kamu ilan YouTube sayfamızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esenliklerle kalın.